Gittiğin yol bittiyse stratejini değiştir. Belki de artık uçmanın vakti gelmiştir. Trafikte karşılaştığınız ve sizi şaşırtan tüm görüntüleri unutun. Mutlaka daha delisi çıkacaktır.
وين الخيل تشد الحيل تجر الويل حوافرها امشوا من ميل بتاني ميل.
İçine doğduğunuz ama hapis tutulduğunuz yerden kurtulma çabanıza arkadaşlarınız da eşlik ederse ortaya güzel görüntüler çıkabilir. Eve geldiniz ve arabanızı park edecek yerin kalmadığını gördünüz. Ne yaparsınız? Elbette bunu değil.
It's the motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this
Oh my god! Oh my god!
Okyanusta deniz yolculuğu birçok kişinin hayalidir. Tabii bu görüntüyü izleyene kadar.
Oh my god!
Kamera görüntüsü olmasa inanmayacağınız şeyler de bugün. Pandeminin getirdiği uzaktan toplantılarda kameralara ilginç görüntüler takılabiliyor. İşte bir röportaja giren kedi ve sonrası.
Look at that cat. Look at that cat.
Gece yarısı midesi kazınanlar ve yemek için yakalanmadan buzdolabına gitmeye çalışanlar, yalnız değilsiniz.